Aradığınız katili buldunuz mu? Yoksa tahmin ettiğim gibi hala bulamadım. <laughs> Tabii ki bulamadınız. Ben istediğim zaman başlar, ben istediğim zaman biter. Onca uğraşa rağmen hala katili bulmak istiyor musun Mahmut? 458 otoyoluna bakın. Sizin için oraya bir hediye bıraktım. Onu takip ettim ve son savunmasız anında sırtına ve bacaklarına saldırdım. Sonra son nefesini vermesini keyifle izledim. Her yalvarışında, kıvranışında daha da zevk aldım. Bekledim, bekledim. Şimdi hala bekliyorum. Gidin ve çöpümü oradan kaldırın.
Ramirez'in 4 gün önce öldürüldüğünü ve bize orada bir oyun oynandığını anladık.
Franco Ramirez'in evine yaptığımız baskında kişinin 4 gün önce öldürüldüğünü ve öldürülüş biçiminin önceki cinayetlerle birebir aynı olduğunu, bir bıçakla birden fazla kez saldırıya uğradığını tespit ettik.
Topladığımız delillere ve olay yeri inceleme sonuçlarına göre Franco saldırganı tanıyordu çünkü kapıda ve camlarda hiçbir zorlama izi ve DNA izi yoktu. Katil Franco'nun arkadaşıydı. Ancak Franco 11 yıldır hapishanedeydi. Yani arkadaş çevresi neredeyse yoktu.
Telefonu açtığımızda telefonun karşısındaydı. Bir sonraki cinayetin konumunu verirken, cinayetin nasıl işlediğini anlatırken ne kadar zevk aldığını gördük. Bunu anlatırken de haz duyuyordu. Bunun anlamı cinayetlerin nefret dolu ve psikolojisi bozuk birisi tarafından yapıldığını ve aslında kişilerin sürekli takip edildiği hedeflerin belirli olduğuydu. Hemen yola çıktık ve 458 otoyoldaki cesedin yanına.
Olay yerinde yaptığımız incelemelerde katilin aracının teker izlerinin birbirine uyuştuğunu onayladık. Bununla beraber Ali Mert'in kan kaybından öldüğünü ve yaklaşık 18 yerinden bıçaklandığını onayladık. Neredeyse eski cinayetlerle aynı şekilde ve aynı ritüellerle gerçekleşmişti.
Katilin cinayetin işlendiği yeri söylemesinin hemen ardından 458 otoyolu üzerinde arama çalışmaları ve yol kontrollerine başladık. İşte bu noktada iş çığırından çıkmaya başladı.
Öldürülen memur aracı yüksek hızdan durdurmuştu. Ehliyet ruhsat sormak için aracın yanına gittiğinde katil hiç tereddüt etmeden memuru kafasından vurarak şehit etmişti. Arama alanlarını genişlettik.
Yaptığımız kriminal araştırmada teker izlerinin otoyol katili ile uyuştuğu kesinleşti.
Katilin aracının plakası artık elimizdeydi. Aracın sahibi Mehmet Ak, 30 yaşlarında bekar bir çiftçiydi. Daha önce hiçbir suç işlememişti ya da yakalanmamıştı. Ama bir gelişme vardı. Katil yüksek hızdan durdurulmuştu ve panik olmuştu. İşte bu yüzden polis memurunu şehit etmişti. Artık o da korkuyordu. İşte tam bu noktada sır perdesi aralanmaya başlıyordu. Franco Ramirez, Ali Mert ve plaka sahibi Mehmet Ak. Hepsi aynı yetimhanede büyümüştü. Yani her şeyin tek ortak noktası o yetimhaneydi. Katili beklemenin zamanı gelmişti. Çünkü katilin profiline göre plaka sahibini öldürdüğünü ve onun arabasıyla Franco Ramirez'de olduğu gibi bizi şaşırtmak için bunu bize bilerek gösterdiğini biliyorduk. Ancak tek eksik parça ilk cinayetteki Kamil Doğan ve Nurten Doğan'dı. Onların bu yetimhaneyle ne bağı vardı? Veya onlar da mı yetimhanede büyümüştü? Araştırmalarımızı yaptık. Yetimhaneyle ilgili hiçbir bağları olmadığını kesinleştirdik. Ama yetimhaneyle bir bağları olmaması haricinde onları niye öldürdüğünü bilmiyorduk. İşte bu sırada araştırmalara başlamaya karar verdik. Ama katili durdurmamız lazımdı. Bu yüzden topladıklarımızı medya ile paylaşarak ve devriye sıklığını arttırarak katilin hareket çevresini kısıtladık. Katil böylece hareket edemez durumdaydı. Özellikle otoyoldaki devriye sıklığıyla beraber artık kimseyi öldüremeyecekti. Çünkü o otoyol katiliydi. Ve biz de bu sırada sır perdesini aralamak için yetimhanenin bütün kayıtlarını incelemeye başladık.
Otoyol katili için başlatılan arama çalışmaları devam ediyor. Bir polis memuru olmak üzere 3 kişiyi canice öldüren ve bir kadını kaçıran katil zanlısı maalesef aramızda geziyor. Öldürülen polis memurunun araç kamerasından görünen aracın plakasının Mehmet A kişisine ait olduğu belirlendi. Robot resimlerini sizinle paylaşıyoruz, şahısı görürseniz derhal polisi arayın.
Cinayet Büro Şefi Mahmut Ekşioğlu'nun yaptığı basın açıklamasına göre katili yakalamaya çok yakın olduklarını dile getirdiler ancak bir ay olmasına rağmen hala bir iz bulunamadı. Akıllarda tek bir soru var. Polis departmanı yetersiz mi kaldı? Daha fazla gelişme için bizi takip etmeyi unutmayın. Ben Meral, haberle kalın.